Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun ile karşınızdayım. Oyunumuzun adı Death Trips. Oyunda ekrana geldi. Neyse, bunu ben arada temizleyeyim de öyle kullanayım. Siliyorum, yine pisleniyor. Itch.io üzerinden edindim sanırım. Burada ne diyor? Ucuz bir otelde bir şey yapıyormuşuz. Soruşturma sanırsam. Araştırma, soruşturma. Ucuz otellerde de sıkıntı var yani. Müfettiş M. James, Ölüm Hanımı adlı bir seri katilin peşindedir. Bu korkunç suçlunun son kurbanı Lady James'in şu anda soruşturma yürüttüğü bu Lady James şu anda soruşturma yürüttüğü bu ucuz otelde bulundu. Lady James'in şu anda soruşturma yürüttüğü bu ucuz otelde bulundu. Müfettişin talihsizliği ise katilin hala orada olmasıdır. Yani Lady James bizim müfettişimiz mi? M. James dediği o. Aynen. Hadi bakalım. Oh, bir korku oyununa göre bu aşırı indie yani <laughs> o kadar bağımsız minnacık bir oyun herhalde. Bu kim lan? Saddam değil, değil mi? Saddam'ın bir şeyi vardı. Hani şu kapıdan belli abi. Yani bir şuraya ortama bak. Susar mısın? Kırayım mı? Sus ya, gıcık ettin. Bu kadar mı oyun? Allah Allah, ben bu kapıdan gideriz diye düşündüm. Bu niye ev kapısı? Otelde. Otelin düğmesi yok. Evet, hoş geldiniz. Seri katil. Şunu kafana vururum ha. Oha. What? <laughs> Oyunun 5 dakika olduğunu görmüştüm de. <laughs> Bu kadar 5 dakika olacağını düşünmedim ya. 5 dakika bile değil, 3 dakika sürdü. <laughs> Yep, that was it. Evet, işte buydu diyor. <laughs> Abi ben orada ne olduğunu görmedim bile, bir saniye. Ver, bir dakika oynayacağım bu sefer.
Böyle olsa ya demek istedi herhalde. Bence şey denemiş. Bir modelleme çalışması yapayım. Nasıl yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Bir de animasyon deneyeyim ya demiş. <laughs> Animasyonu da denemiş. Ha tamam demiş. Dur lan ben üstüne rushlayınca ne oluyor? Gel lan buraya. Şurada öldüydün değil mi sen? <laughs> Çok iyi ya. Hani bana bile koşmuyor. <laughs> Bir hedefi yok. <laughs> İyi. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonunu kullanmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. <laughs>